Hürrem, hoş geldin.
Sultanım, ben seni merak ettim. Akşam hünkârım da burada kalınca eyvah dedim. Bir şey mi oldu? Hastalanmış mı diye endişelendim.
Endişelenme. Gördün bak, İyiyim. İbrahim'in dönüşü, alimin bu ilgisi beni hızla iyileştiriyor. Hünkârıma da ben ısrar ettim. O yüzden kırmadı. Kaldı. Gel, şöyle geçelim. Sadıka.
Buyurun sultanım.
Söyle soğuk şerbet hazırlasınlar. Börek de getirin. Hürrem sever.
Hoş geldiniz sultanım.
Hünkârımız bu sarayı seviyor. Dün gece mesut olmuştur.
İbrahim'le uzun uzun çalıştılar. Onları çalışmak mesut ediyor Hürrem. Öyle dalıp gidiyorlar.
Ben de huzur duyuyorum bu sarayda.
Bir akşam yine yemek yiyelim birlikte. Çocukları da getirin, bahçede oynasınlar. Yalnız kalmak istemiyorum. Hep gelen giden olsun. Burası öyle yaşasın istiyorum. Gözümün önünden gitmiyor bir türlü o kabus gecesi.
Evet. Düşünme. Geçti. Bitti.
Elimde değil. Çok istemiştim o bebeği.
O zaman yeni yapın çocuk. Çocuk seni iyileştirir. Paşa da ister. Yeni çocuk, yeni heyecan.
Sultanım, sizin gelmeniz lazım. Yeni dolaplar geldi. Nereye koysunlar?
Sonra bakarım.
Yok yok, sen git. Benim acelem yok. Buradayım.
Tamam, geliyorum.
Hürrem nerede?
Bilmiyorum sultanım. Bahçeye çıktı belki.
Hürrem?
Sultanım,
Ben de sana bakıyordum. Neredeydin?
kusura bakmayın. Bir an kötü oldum. Ateş bastı. Yüzümü yıkadım.
Ne oldu birden?
Şöyle karnıma içeri bir ağrı girdi. Geçer. Eğer müsaade edersen saraya dönsem iyi olacak.
İstersen gel biraz burada dinlen.
Geç kalmayayım. Çocuklar bekler beni.
Peki. Madem öyle istiyorsun git. Çocukları öp benim yerime. Sadıka, Hürrem Sultan'a eşlik et.
Sadıka, bu senin mi? Hatice Sultan böyle kumaş kullanmaz. Ucuz bir şey. Merdiven de düşürmüşsün.
Evet, benim sultanım. Özür dilerim ben.
Sadıka, dikkatli ol. Hızlı koşma. Düşersin.
Süleyman, ben aşkından yanıp kavrulurken sen başka hatunlarla nasıl oluyorsun? Ben Mahidevran değilim. Bana bunu yapma. Yapma. Zulüm etme.
Sultanım.
Sümbül Ağa.
Buyurun sultanım.
Ne buyurun, sen geldin?
Hünkârımız sizi çağırıyor. Sultanım.
Hı? Sümbül Ağa sen git. Ben hazırlanacağım. Sen hala burada mısın? Hünkârım.
Gel benim Hürrem'im. Gülen yüzüm, neşem. Dün gece gelemedim. İbrahim'le çalışmamız lazımdı. Lakin bu gece telafi edeceğiz. Terasa sofra hazırlattım. Boğaza karşı, baş başa.
Hı hı.
Bir şey olmuş. Ne oldu, nedir canını sıkan?
Süleyman, sen yokken bu sarayda benim kalbim sıkışıyor.
Haber gönderdim, söylemediler mi?
Söylediler. Lakin
Lakin ne? Ne oldu, nedir gözünü dolduran şey?
Hiç. Korktum. Dedim ya.
Korkma. Bak buradayım. Haydi gel.